Dur. Tatlılarla geçemezsin. Pekala, ne yapacağız? Bir yolunu bulmamız gerekiyor. Ah, geçebilir miyim? Tabii ki. Aa, merhaba, ben doktora gidiyorum. Tabii tabii, içeri gelin, sorun değil. Vay be, sanırım bir şey buldum. Tüm bu tatlıları alıp sırt çantasına koyup peruk takacağım. Tamam, ben artık harika bir sarışınım. Çantamı saklayacağım. İşte şimdi benim de karnım var. Dudaklarımı boyayacağım. Tamam, hastayla tanışın. Aa, aa. Aa, yeni misiniz? Bakayım. O, rahatsız etmenize gerek yok. Tabii, geçin lütfen. Hamile kadınlar güzeldir.
No!
Şeker yasak. Bu ne? Hadi bunu poşete koy. Ya of, geçiremedim. Bu ne tatlıcılar sizi. Aa, orada ne oldu? Ne aldın? Aa, korkunç. Doktor, ölüyorum. Hemen ameliyathaneye götürün. Umarım ona yardım edecek zamanları olur. Aa, Bob, arkadaşım sorun ne? Hayır, sensiz ne yaparım? Sana ihtiyacım var. Aa, oh, seni andırdım, kandırdım, şaka işte bu. Sana bir sürü tatlı getirdim. Bak şimdi hepimiz bir şeyler yiyeceğiz. Burada marshmallow, M and M's var. Ya, bana da verin. Hop, sadece tatlı istemiştim. Şimdi hemşire kıyafetinde tatlı geçireceğim. Yani hala burada mısınız? Ya ben bir hemşireyim ve vardiyanız bitti. Buradan gidebilirsiniz. Aa, tamamdır, iyidir. Böyle bir şeyi hatırlamıyorum ama neyse. Heh, işte tatlılar geliyor. Kimse yok, harika. İşte kutu, buyurun. Vay canına. Ha, bu senin için. Bu benim. Bob, baksana, merhaba. Evet, merhaba. Ne sürpriz ama. Sana teşekkür ederim. Şimdi yiyeceğiz. Hey, bana da verin lütfen, bir şeker verin. Ha, aynen, merhaba. Tamam, tadına bakalım. Aa, hayır. Ne? Doktor mu? Sana göstereceğim şimdi. Yasak dediğim şeker. Ama sen şimdi görürsün sen. Aa, bunu bana ver ve bunsuz geç. Tamam, daha iyi. Sen de, sen de ver her şeyi. Aa, ben bir şeyler buldum. Harika, elimi alıp böyle içine Skittles sokacağım. Ve şimdi bu benim elimmiş gibi davranacağım. İşte böyle. Tamamen fark edilmez. Kesinlikle işe yaramalı. Hadi gidelim. Ah, kolum ne kadar ağrıyor. Ah, zavallı şey, bir bakayım. Aa, elim. Acilen doktora gitmem gerekiyor. Koş koş koş. Aa, elim. Senin neyin var Bob? Ne oldu?
Ay, pardon, özür dilerim. Ha, yani size bir şey getirdim. Baksanıza. Bonibon. Benim elim Skittles için bir bardak oldu. Al sen de al bakalım. Tatlılara bayılırım. Sonunda tatlı bir şey. Hayır, şekerle geçemezsin. Hadi geç buradan. Oh, hayır, ne yapacağım? Doktor önlüğünü giyeceğim ve böyle geçeceğim. Tamam, artık hazırım ve doktorum. Kravatımı da taktık. Şimdi kesinlikle istediğim her şeyi taşıyabilirim. Her ihtimale karşı bıyık yapıştıracağım. Hadi bakalım. Aa doktor. Ay, nasıl ya, iyi geldiniz. Başım çok ağrıyor, yardım edin. Oo, size nasıl yardım edeceğimi bilmiyorum. Ateşin yok, her şey yolunda. Ya hayır, başım çok ağrıyor. Bana bir hap verin, bir ilaç verin. Hmm, ya ne yapacağım şimdi? Evet evet tabii, şimdi size bir şeyler vereceğim pekala. İşte bu güzel hap. Lütfen baş ağrısı dermanı alın, kullanın. Bu ne böyle? Bu tatlı ilaç falan değil. Ne garip bir şeysiniz siz. Ne yapacağım? Ben doktorum, gerçek doktorum. Ha, aynen. Şimdi geçireceğiz. Harika olacak. Hey, sorun ne? Aa, kendimi çok kötü hissediyorum. Bir dakika, kontrol edeceğim. Pekala, sorun ne? Oo, işte bir doktora ihtiyacım var. Pekala, geçin. Of, geçti. Bu garip bir hasta. Bu ne iz bırakıyor? Dur bakalım, geri dön. Ne oluyor? Bence sende tatlı var. İşte bu, biliyordum. Oo, beni yakaladı. Lütfen götür beni. Tamam, burada yine hasta var. Bu ne böyle? Geç. Bir kutu tatlı var ya. İşte geldim ben güzel çiçek. Sana bu gülü veriyorum. Aa, <laughs> bu ne mucize böyle? Tamam, çok tatlı. Oo, ben de gideyim sessizce. Aa, ne? Siz dinliyorum. Şuna bak, gördün mü? Sana kaç tane tatlı getirdim. Vay be, harika bir şey. Teşekkürler dostum. Aa, bu ne böyle? Mucize, güzel şapkam var. Trix aşkım. Hadi çok komik dans ediyor, baksana. Kremalı donat istiyorum. Sorun değil. Büyük anne sana her şeyi hazırlayacak. Evet, zor değil. Vay canına, büyük anne, hamuru ne zaman yoğurdun?
Bense sadece hamuru yoğurmakla kalmadı. Aynı zamanda lezzetli pembe donatlar da kızartmaya hazırım. Onları hamurdan kesmek için özel bir kalıbım var. Kızartma için biraz daha yağ alacağım. Böylece donat içeride sulu ve aynı zamanda çıtır çıtır olacak. Acaba ben de aynısını yapabilir miyim? Burada zor ne var ki? Kalıbı alıp hamurdan kesmem gerekiyor. İşte böyle, al. Canım tatlım, dikkatli ol. Büyük anneni korkutuyorsun. Bundan sonra biraz yağ almalıyım. Daha fazla yağ dökeceğim, ocağı da açalım. Harika donatlarım olacak. İşte başlıyoruz. Aa, neler oluyor? Kurtarın, yardım edin. Aa, çok fazla duman var. <laughs> Ah, mutfak çocuklar için bir yer değil. Neredeyse on iki yaşındayım ve bu durumla başa çıkabilirim. Al, al şunu. Aa, evet, ocağı kapatmam gerekiyor. Geçti sanırım. Ama şimdi donatlarım neye benziyor? Bu hiç iyi değil. Onları atmam gerekecek. Evet Jane, büyük anneni çok korkuttun. Bunun nesi zor anlamıyorum. Her şey hazır zaten. Donatlar lezzetli kızarmış. Dolgu olarak çilek sosunu ekleyeceğim. Şimdi donatı krema içine daldırmamız gerekiyor. Biraz süsleyelim ve işte bu servis için hazır. Evet, iyi iş çıkardın. Büyük anne bu kadar güzel yapamayacak. Ama büyük annenin tadı güzel olmayacağını kim söyledi? Üzerine pudra şekeri ekleyelim. Basit ve lezzetli. Peki ben ne yapacağım? Bu peynirden başka yiyecek kalmadı. Sanırım aklıma harika bir şey geldi. Peynir hamur kadar akıyor. Bu yüzden ondan peynirli donat yapacağım. Ve... Ve onlara bir parça cips ekleyeceğim. Al bakalım cips. Aa, neler oluyor? Deprem mi? Hayır, torununuz yapıyor. Sakin ol. Bebek Gloria'ya yemek yapıyorum. Pekala, işte benim pasta süsü hazır. İçine donat atabilirim. Harika gidiyor. Ama eksik olan bir şey var. Aa, biliyorum. Donat daha lezzetli olması için iyice kızartmamız gerekiyor. Ve bu şekilde ocakta, tavada değil. Çünkü bu daha eğlenceli. Ah Jane, ne kadar korkuttun bizi. Peki ilk turda hangi yemek kazanacak? Belki büyükannenin ev yapımı donatlar, yoksa şefin kremalı donatları mı? Belki de Jane'in ablasının peynirli bir yemeği. Vay canına, seçemiyorum. Vay be, ne güzel pembe donatlar. Ve çok lezzetli, en sevdiğim çilek dolgusu var. Bunlar sade görünüyor. Ve tadı da öyle. Etkilenmedim. Vay canına, ne ilginç bir donat. Bunu denemeliyiz. Bu peynir ağzında uzanıyor ve eriyor. Çok lezzetli. Ama hangisini seçmeliyim? Hadi düşün. Tamam, karar verildi. Çilekli donatlar kazanıyor. Şef Emma hizmetinizdedir. Şimdi salata yemek istiyorum.
Ne salatası? Bu Sezar, en ünlü salata. Kesmeyi biliyorum. Şimdi her şeyi küçük parçalara ayıracağım. Ah canım, böyle davranmayı kes. Genç bayan, mutfakta çok dikkatli olmanız gerekiyor. Sebzeler dikkatlice kesilmeli ve bir tabağa güzelce yerleştirilmeli. Ve tavuk, yumuşacık bir tavuğu kesmelisin ve sebzelere eklemelisin. Güzellik. Ben öyle demezdim. Şimdi size güzel bir salata servisinin ne olduğunu göstereceğim. Bunun için karıştırıcıya bir sürü yeşillik göndereceğim. Sonra ona biraz su ekleyeceğim. Ve bu bir çeşit yeşil yulaf lapası. Bu yulaf lapası değil Jane, ve yüksek mutfak. Elde edilen karışım jöleyi elde etmek için çabucak soğutulmalıdır. Ve tabağa koyalım. Vay canına, bu çok iyi. Evet, izin verir misiniz? Ama şimdi yemeğe sebze ekleyebilirsiniz ve tavuğu da kesin. Ama hepsi bu kadar değil. Küçük bir şey ya. Çünkü güzellik ayrıntılarda yatıyor. Yemeğimi kim mahvediyor anlamadım. Yemeği peynirle bozamazsın. Öyle değil mi Jane? Evet büyük anne. Peki ya ben ne yapacağım? Sebzeleri kesmedim ki. Jane yine uslu durmuyorsun. Ah korkunç. Kalıntılara benziyor. Bu yemek kesinlikle kazanamaz. Bir şeyler düşünmeliyim. Şimdi sana böyle bir salata yapacağım ki Gloria. Hey, hiçbir şey kesmeye gerek yok. Küçük parçalara ayırmak yeterlidir. Jöle gözlerinde ve marshmallow da ekleyelim. Ve daha fazla marmelat eklemek istiyorum. Ve bitti. Ah, katılımcıların ne kadar güzel ve lezzetli yemekleri var. Ama Gloria onları sevecek mi? Şimdi öğrenelim. Ve bununla başlayacağım. Vay canına, yeşil jöle şey. Komik. Onu deneyeceğim. Hayır, hayır, bu salataya dislike koyuyorum. Ve bu salata oldukça sade görünüyor. Özel bir şey yok. Hmm, sevmedim. Vay canına, ne kadar havalı bu jelibon jöle sakız salatası. Hmm, ne lezzetli bir kombinasyon, çok sevdim. Onu kazanan olarak seçiyorum, evet. Yaşasın, biliyordum zaten, çak bakalım. Gloria uzatma. Yumurta yemek istiyorum. Bundan kolay bir şey yok. Büyük annen halleder. Ablam bile halleder. Yağ dökün ve tavayı ısıtın. Büyük anne bana da ver. Bir şey akmıyor ya. Neden bu kadar az yağ döküldü? Şişeyi daha sert sallayacağım. Aa, sanırım onu kırdım. Ay. Jane, ne yapıyorsun kız? Ne, neyse büyük anne yemek yapabilir artık. İki yumurtayı böyle kıralım. Ben de kıracağım.
Aa, nasıl oldu böyle ya? Of, çok özensizim. Hayır, kimse yumurtaları böyle pişirmiyor artık. İşte ben bunu yapacağım. Önce kremayı ısıtacağım. Onlara portakal kabuğu rendesi ve gizli bir madde ekleyeceğim. Onun yardımıyla yemek en iyi restoranlarda olduğu gibi olacak. Ve şimdi şeftalileri doğrayacağım ve onlara bu özel molekül mutfak maddesini de ekleyeceğim. Şimdi mutfak sihiri yapma zamanı. Ve moleküler yumurtaları kızartmak. Vay canına, bunu YouTube'da görmüştüm. Jane, dikkat et. Aa, yumurtam, her şey yanıyor. Tamam, şimdi kesinlikle kaybedeceğim. Evet ama küçük Lore yine de aç kalmayacak. Büyük annenin yumurtaları çok lezzetli görünüyor. Evet Jane, bu turda hiç şansın yok. Küçük Loria'nın moleküler mutfağı hoşuna gidecek mi? Şimdi öğreneceğiz. Hmm, hangisinden başlasam? Bunu denemek istiyorum. Evet, fena değil. Bu da ne böyle? Bunun tadına bakmayacağım. Hmm, ne kadar sıra dışı bir yumurta. Vay canına. O çok tatlı. Ay be, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Onu seçiyorum. Yes, ben de öyle biliyordum. Büyük anne, başlıyoruz. Sandviç yemek istiyorum. Tamam canım. Yaparız. Bu turu kazanamazsın. Sandviç basittir. Ben her zaman Nutella ile tost yerim ama bu sefer daha lezzetli bir şey yapacağım. Daha fazla dolgu ekleyeceğim. En sevdiğim marshmallow, çilekli çikolata ve tatlı ekşi jelibon diller. Ah, ne kadar lezzetli oluyor. Ama sanırım bu sandviç başka bir şeye ihtiyacı var. Ah evet, tatlı şel ve ekşi patlayan şekerler. Ne kadar harika bir fikir. İlginçmiş ama bence geleneksel tarife sadık kalmanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Hardal, jambon, peynir, marul, her şeyi bir yere koyduk ve şimdi sandviçleri iki taraftan da kızartabiliriz. Hayır büyük anne, önce ekmek kızartılmalı ve ancak ondan sonra diğer şeyler sonuçta sıcak olması gerekmiyor. Ve en önemli şey salyangozlar. Ne, salyangoz mu? Ne pis kokuyor. Ay ne koku ama, Paris işte böyle kokuyor. Ve şimdi tabağa onları koyabilirim. Aa, berbat kokuyor. Müthiş. Ve şimdi biraz da peynir ekleyeceğim. Aa, hayır, kötü oldum. Bu mutfak şaheseri inanılmaz, kendimi açtım. Benim de güzel bir sandviçim olacak. Aa, çikolata erimiş. Ne yapacağım? Ama biliyorum.
Bir dolu buzda kase almalıyım ve oraya çikolatayla böyle resim yaparım. Ve sonra onu alıyorum çünkü o donmuş oluyor. Bunu TikTok'ta görmüştüm. Aferin kızım, pekala her şey hazır. Çok farklı katılımcılar ve çok farklı sandviçler. Gloria ne seçecek şimdi öğreneceğiz. Vay be, ne tatlı bir kalp. Bakalım. Ey, bu salyangoz mu? Ne berbat bir şey. Bunu kim düşündü ya? Aa, bu sandviç çok güzel, çok tatlı. Ne kadar lezzetli, tatlı sandviç severim. Hmm, bu sandviç sıradan görünüyor. Aa, ne kadar lezzetli. Hepsinden daha iyi. Onu kazanan olarak seçiyorum. Evet, büyük anne kazandı. Pekala, şimdi ilginç bir şey olacak. Hey büyük anne, uyuma. Aa, evet. İşte ilk görev. Pankek. Pekala, neden oturuyorsunuz? Pişirin. <laughs> Bu benim en iyi yemeğim. Zaman kaybetmeyelim. Torunum uzun zamandır aç oturuyor. Sobayı açıyoruz. Kepçeyi alıyoruz. Hamuru alıyoruz. Ve kızartın. Bu çok kolay. Torunum için ilk pankek hazır.
I've got it.
Ne yaptınız ya? Hiç ilginç değil. Kız kardeşim için en parlak pankekleri yapacağım. Kesinlikle benim fikrime bayılacak. Döküyoruz. Şimdi biraz renk ekleyelim. Ve biraz daha. İyice karıştırın. Vay canına. Çok havalı görünüyor. Şimdi tavaya gidiyor. Sanırım hazır. Yanmadan önce tabağa geç. Gökkuşağının tüm renklerinde pankek yapacağım.
Awesome!
Tamamdır. Pankeklerimi tereyağı ve akçaağaç şurubu ile süsleyeceğim. Leziz.
Cool!
Ne kadar güzeller. Çok renkli. Onlara marshmallow ekleyeceğim ve kesinlikle kazanacağım. İşte bu. Harika olacak. Lezzetli bir şey. Ağzım sulandı.
Okay.
Biraz da renkli süsler ekleyeceğim ve servis yapabilirsiniz. Harika oldu. Çocukların tatlı yemeleri kötü bir şey. Bu yüzden yemeğimi haşlanmış yumurtayla süsleyeceğim. Ve tencereye su alıp sobanın üzerine koyarız, karıştırıyoruz ve kaynar suya çiğ yumurta döktüğümüzden emin olun. Tüm sır bu. Pankeklere biraz jambon ekleyip salata ile süsleyeceğim.
Yemeğimiz neredeyse hazır. Yumurtanı dikkatlice çıkarıyoruz ve pankeklerin üzerine koyuyoruz. Son dokunuş, maydanoz serpin ve servis yapabilirsiniz. Kendimle gurur duyuyorum. Hey, pislik. İşiniz bitti mi? Hadi deneyelim. Vay canına, hepsi çok lezzetli. Sanırım şununla başlayacağım. Ha? Hmm, bu oldukça lezzetli. Vay canına, çok parlaklar. Ve çok lezzetli. Bu açıkça benim favorim. Pekala, burada neyimiz var? Ay ne korkunç, denemeyeceğim bile. Renkli pankek kazandı. Bu çok lezzetli. Yaşasın. Şimdi pizza istiyorum. Oh evet. Yaparız. İyi seçim. Önce bir parça hamur keseceğim. Domates salçasını alıp pizzamıza iyice süreceğiz. Dikkatlice yapmamız gerekiyor, bir yere dağılmasın. İşte böyle. Fırçamın her zaman el altında olması ne güzel bir şey. Onun yardımıyla yemek pişirmek çok daha hızlı. Bol bol peynir rendeledim. Çok lezzetli olacak. Ve sonunda sucuklar. Pizza neredeyse hazır. Ne yapıyorsun sen? Ay! Ups. Ay, ne tam bir sakarsın. Oh, pizza kayboldu. Ne, bu benim için mi? Çok teşekkürler. Bir fikrim var. Tatlı bir pizza yapacağım ve en havalı olacak. O sos yerine marshmallow ekleyeyim. Pizza çok lezzetli olacak. Burada neyimiz var? Skittles, tam gereken. Böyle rengarenk dizelim. Baksanıza. O mükemmel.
Oh, come on!
Sıra dışı bir şey bulmamız gerekiyor. Evet, bir fikrim var. Pizzamı siyah boyayacağım.
Oh, come on!
Biraz boya ekleyip yayıyoruz böyle. Siyah pizzamın temeli hazır. Domates sosunu alıyoruz. Ve hamurun üzerine eşit olarak yayıyoruz.
Oh, man!
İşte böyle. Neredeyse bitti. Tabii peynirsiz bir pizza olamaz. Bol bol ekleyelim.
Oldu. İçeriğini ekleyelim. Böyle sıradıcı bir pizza için deniz ürünlerin mükemmel olacağını düşünüyorum. Evet, bu çok güzel. Şeflerimiz pizzalarını fırına göndermeye hazır. Ve hazır. Sıcak pizzalar masaya servis edilebilir. Oh hayır, pizzama ne oldu? Mahvoldu. Benim pizzam çok iyi. Ne hoş bir koku. Deneme zamanı. Vay canına. Bu garip pizza da ne böyle? Siyah mı? Ve neden üzerinde kabuklar var? Iy! Vay canına, ne kadar parlak pizza. Deneyelim. Bu garip ama işe yarayacak. Sırada ne var? Bu benim en sevdiğim. Sucuklu. Evet, bu pizza kazandı. Teşekkürler torunum. Afiyet olsun. Şimdi dondurma istiyorum. Torunum için en lezzetli dondurmayı yapacağım. Tabii ki ona pasta ekleyeceğim. Tatlı ne kadar seveceğini hayal edebiliyorum. Tamam, önemli olan başlamaktır. Tamam, hayır, en önemli olan her parçayı iyice kesmektir. Bu nedenle onu kesiyorum hızlıca. Bu ne? Neden bisküvi içindeyim? Genç adam, kendinize ne izin veriyorsunuz? Aa, kusura bakma, biraz kaptırdım kendimi. Daha kolay ne olabilir ki? En iyi dondurmayı yapacağım. Evet, mükemmel olacak. Yine de her zamanki gibi. Süsleme zamanı. Biraz limon kabuğu rendeleyeceğim. Herkes turuncuyu sever. Ve nane yaprağı olmadan nereye gidebiliriz ki? Ve şimdi gizli malzemem. Buharlı su ekliyorum.
Oh, really?
Ne kadar güzel. Yine saçmalık şey buldu ve seviniyor. Sevgiyle yemek yapmak gerekiyor. Sadece böyle yemek lezzetli olabilir. Görünüşe göre bir şeyler ters gitti. Ah, bu yeni modern yemekler. Neredeyse bitti.
Okay.
En sevdiğim şurubu dökmem kaldı ve torunuma ikram edebilirim. Pekala, işte hazır. Güzellik.
Pekala, dondurma hazır. Geriye kalan tek şey onu bir kaseye koyup böyle yuvarlamak.
Okay.
Sanırım doğru yoldayım. Havalı görünüyor. Ve krem şanti olmadan bir yere gidemeyiz tabii ki. Kız kardeşim onlara bayılır. Harika. Süslemek için Skittles alacağım. Çok parlaklar. Dondurma çok güzel olacak. Ve ayrıca en sevdiğimiz Oreo kurabiyesi ve biraz tatlı çubuklar ekleyelim. Bir şey eksik. Vay canına, çikolata şurubu. Benden biraz alabilir miyim?
Okay.
Harika, son dokunuş. Teşekkürler.
I've got it.
Dondurmanızla övünmeye hazır mısınız? Öyleyse devam edelim. Nereden başlasam? Vay canına, burada ne kadar çok şey var. Deneyelim. Bu hayatımın en lezzetli dondurması. Çok lezzetli. Tamam, burada ne varmış? Hey, neden üzerinde yaprak var? Bu garip bir şey. Tamam, bu yaprak olmasın. Ay, ne korkunç. Bunu yemek istemiyorum.
Hey, you!
Tamam, sonuncusu deneyelim. Ah, bu da garip. Ama oldukça lezzetli.
Oh, man!
Tamamdır. Bu dondurma kazanıyor. Evet, ben kazandım.